Evet.
Aa ne oldu ya?
Şimdi
O millette niye gidiyor ya? Aa, kimisi bende yayın gitti falan diyor. Ne oldu bu kadar? Twitch'te mi sıkıntı var sanmıyorum. Sanmıyorum. Bende yok gibi sıkıntı sanki. Kimisinde var kimisinde yok, ben de anladım. Sakin! Sakin ol. Sakin ol. Herkes sakin olsun. Herkes sakin olsun. Sakin. Elif the Warrior hoş geldin. Hoş geldin. Sultan İnsan da hoş geldin. <clears throat> Okey. Şuna bir bakalım.
Batuhan'cığım.
Efendim canım.
Pipili video var mı?
Hoş bulduk, kurban
Var mı yok mu?
Viral.
Ay çok mutluyum.
Ay gözleri ne kadar güzel bronzlaşmış.
Temmuz ayında viral olan videolara tepki vereceğiz.
Hoş geldik.
Halkımız en çok Temmuz'un ikinci parti gerçekten.
İkinci değil mi? Temmuz 2. Viral 2.
Beklediğimizden çok daha fazla viral video çıktı.
Güzel güzel. Bravo süper. İyi gidiyoruz.
İlk olarak kapalı çarşıyla başlıyoruz.
Hadi bakalım.
What is this? Can you tell me?
Abi, this is one minute.
Yes.
This is open the packet, I think. This one.
Yes.
Sadrazam power. This is you tired, you finish 16 hours in the work, you dead. But this one only one time, take it, you like this. It's Rambo.
Bir dakika, <laughs> Sadrazam Power mı dendi? <laughs> Sadrazam dendi değil mi? Sadrazam Power! Sadrazam Power!
Oh yeah baby. I come to you.
Bu kapalı çarşı şeycisi mi? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Esnafı aynen.
Hiç fena değil İngilizcesi yani. Hani çok net anlatıyor yani, anladın mı?
Güzel güzel. Evet.
Ve esprili anlatıyor. Hoşuma gitti yani adamın pazarlama tarzı.
Hoş geldin Hakkı evine.
4 tane üst üste <laughs> yemiş gibi değil mi?
<laughs> Evet gerçekten.
O gazla
I come to you.
Yani kullanmamış
anlatıyor.
<laughs> Bundan sonra I come to you.
halde kullanmış hali gibi gerçekten yani. Abi hiç hayatında Sadrazam Power <laughs> ürününü kullandın mı diye bir sormak istiyorum.
<laughs> Yok ama müthiş
Ulan yine aklıma kral geldi ya. Neredesin kral? Neredesin kral?
gerçekten ya.
Evet.
Yok yemedim de sadrazamın sol şeyini gördük.
Batuhan çok terbiyesizleştin ya.
Aa.
Alakasız yerlerde bir de söylüyorsun.
Nasıl alakalı? Sadrazam işte ya. Ha sağ ha sol
Ya
Aa, hiç bilmediğimiz
ne fark eder?
o da at deyince de illa o şakayı mı yapalım?
şeyler. Batuhan.
Ay koncağı yeri bilir kelebek.
Tövbe estağfurullah.
Biz bu işlerde çok iyiyiz ya. Bir şey kendimizi
Gerçekten.
Öldüm burada.
kaptırma konusunda müthişiz yani. Her gün bu güce yani müthiş bir mesleki bir beceri yani.
Enerji.
Evet ya, hakikaten adam bunu yemese böyle bir şey yapamaz gibi geldi.
Evet.
Hani bunu enerjisiz birisi satsa satamaz yani.
Devam ediyoruz ikinci videomuz ile Batuhan.
Buyur lütfen.
TepkiKolik tarihinin En enteresan videolarından bir tanesini izleyeceksin.
Zaten hep her izlediğimiz videoya böyle diyorsun.
Ay üstümüze atlayacak.
Arabaya balık çarptı.
Aa, hayır araba balığa çarptı.
Pardon ya.
Pardon ya mı?
Alsanız oğlum.
Aman.
İnanılmayacak bir şey yani. Birine anlatsan
Arabama balık çarptı.
Abi at, abi at.
<laughs> evet.
At abi hadi. Hadi abi at. Abi at hadi. Hadi suya at.
Komik değil.
Hadi suya at.
Arabayla gidiyorsun, balık çarpıyor.
Balık çarpıyor sana.
<laughs> Gerçekten sadece Türkiye'de yaşanabilecek enteresan bir video yani baktığımızda.
Böyle görünce rahatsız oluyorum bak işte. Aa, bu da çok büyük ikiyüzlülük biliyor musunuz bu arada? Çünkü yerken hiç rahatsız olmuyorum. Böyle önüme ölü geldiği zaman hiç rahatsız olmuyorum hayvandan. Ama mesela böyle görünce rahatsız oluyorum. Bu da bir bakıma bir iki yüzlülük yani.
Sevmiyorum ben balık tutma aktivitesini ve etkinliğini ve ona
Daha çok ağla falan böyle
ilişkin videoları sevmiyorum. Böyle mesela işte anlık burası kan görüyorsun, acı çekerek öldüğünü düşünüyorum. Tabii bilmiyorum.
Can çekişirken görüyorsun böyle onu, evet.
Balık olmadığım için.
Köpek balığına kafa atan hamsi olayı vardır ya.
Ha.
Ya biz Trabzon'da öyle deriz. Acemi tosun ineğe kafadan atlar. Tarzının hamsi versiyonu. Neyse.
Güneş girmeden eve doktor girer diye de bir laf vardır.
Teşekkürler Batu. <laughs>
Bunu da hiçbir zaman aklımdan çıkartmam.
Ya bu öyle bir fıkra fıkra gibi bir şey, olay yani bu.
Satanistlerle aran nasıldır?
Bir şey var zannedecek insan.
Ay satanist tanıdığı olan var mı? Benim hiç yok. Ömrümde hiç olmadı. Şu an onu fark ettim. Hiç. Aa, var mı?
Sen böyle diyorsun.
Abi ne alakası?
İşte kedim var.
Allah bir çarpar neden?
<laughs>
<laughs> Aklıma direkt o geliyor benim yani.
Evet.
Satanist deyince.
Metalci var sayılır mı?
Şimdi bir sokak röportajında, sarı mikrofon sokak röportajında abi iki tane şeytana tapan diye tırnak
Allah aydın ya.
Ha öyle mi?
içinde.
Satanistlerle mi şey yapıyorlar?
Evet, konuşuyorlar.
Röportaj yapıyorlar.
Öyle denk geliyor yani.
Hmm. Kesin cringe video. %100.
Efendim, aldatılsanız tepkiniz ne olurdu?
Şeytan ilk aldatılandır. Tanrı tarafından cennetten kovulmuştur, aldatılmış ve kandırılmıştır. Üzerine iftira atılmıştır. Ben de aynı şekilde aldatılsaydım büyük ihtimal bunun intikamını beni aldatandan alabilirdim.
Sağdaki var ya çok korkunç.
Aynı zamanda biz büyük bir kuruluşuz.
Korkunç.
Türkiye'deki lejyon grupları olarak tüm dünyada 2 yıl sonra büyük bir savaş olacak. Cehennemde görevliyim. Kimliğim vesaire var. Zebaniyim. Kimliğim taç çakramla bağlantılı. Çakralarım
Yanındaki arkadaş
Nasıl ya? Cehennemde memuriyet mi kapmış anlamadım.
Kimliğim var diye kütüphane kartı gibi bir şey mi ki bu? Ya <laughs> Allah aşkına ya. Kimliğim var orada görevli zebaniyim gibi bir şey dendi. KPSS kolay mı? Lise KPSS'si bence kolaydı. Ben girmiştim, iyi de bir puan almıştım. Ha bunun ay Allah'ım yarabbim. <laughs>
Gülüyor ama.
Tüm çakralarım aktif. Kökten başlıyor yukarı kadar tüm çakralarım.
Kökten başlıyor derken adam şeyi mi tuttu?
Kökü tuttu bu.
Efendinin, şeytanın izniyle tüm egemenliği yok edeceğiz. Yerine altın çağı kuracağız. Şimdi inanmıyorsunuz tabii ki de.
Ulan birçok siyasetçiden iyi konuşuyor adam ya. Gerçekten yani.
Ne oldu Orhan, aldı götürdü seni galiba.
Aldı götürdü adam. Ne yaptığını çok iyi biliyor. Nerede olduğunu da çok iyi biliyor.
Bizim lejyonumuzdan, Ankara'dan. Ona selam olsun buradan.
Ya şimdi anlamadım şu mu? Siz şeytan olduğunuzu mu iddia ediyorsunuz?
Hayır, biz
Bu arada halk sağlığına önem veren satanist ile önem vermeyen satanistten hangisi daha iyi?
onun yolcularıyız.
Şeytanın yolcuları.
Evet.
Askerleri.
Evet, dünyayı daha güzel bir yer yapmak için çalışıyoruz ve çalışacağız.
Mesela ne yapıyorsunuz?
Onları söyleyemeyiz. Planlarımızı ifşa edersek karşı taraf daha güçlü çıkar. Daha yapmadık, yapıyoruz.
Karşı taraf...
Yani ipucu verme şansınız var mı?
Şöyle dokunursam, kapatın gözünüzü.
Kanka büyük troll bunlar. Vallahi büyük troll ya.
Bence de çok büyük troll ya.
Efendinin ışığı seni bulsun dediğimde bu gece efendi senin rüyana girecek.
Efendi kim?
Şeytan.
Gerçekten yani Lucifer'ı arka arkaya 4 sezon bitirince ben de böyle oldum. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bir söyleyeyim mi? Ben de çok büyük troll olduklarını düşünüyorum ama tabii bilinmez. Abi bir şey söyleyeceğim bu arada. Yo yani insanlar nelere nelere inanıyor, nelere nelere güveniyor yani. Çok da şaşırtıcı değil aslında, biliyor musunuz? Yani eğer bunlar gerçekse böyle şeyler yapmalı. Yani bunu gerçekten de yapıyorsa çok da şaşırmam.
Ya. Aşırı kötü yani.
Ama gerçekten ne kadar farkında, ne kadar <laughs> bilinçli satanist arkadaşlarmış yani.
Ne kadar
Kendini iyi anlatıyor yani baktığında.
Çok çok. Çok dinlenesi yani.
Aydınlık tarafla karanlık tarafın savaşı. Bakalım kim galip gelecek?
Kökten başlıyor.
Efendim?
Kökten başlıyor.
Başka videolarını daha izledim. Acayip böyle ciddi şeyler konuşmaya çalışıyorlar ama tutamıyorlar kendilerini.
Formen içinmiş. <laughs>
Kahkahalarla gülüyorlar. Ha inanıyor olabilirler.
Neden bilmem.
Şey olabilirler ama bence insanları korkutmak için de şakasına, dalga geçmek için de bunları söylüyor olabilirler.
Evet.
Satanizme inanıyor olabilirler.
Fıs Fıs İsmail'i tanır mısın?
Tabii ki.
Nasıl tabii ki? Kim?
Çocuklar duymasındaki fıs
Ya Fıs Fıs İsmail'in son dönemlerde sürekli TikTok videolarını Twitter'a atıyorlar.
Yani ve ben hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama siz tabii fıs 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 İsmail'i hiç büyümeden, bilmeden büyüyen biricik kardeşlerimiz. Artık sizler için de çok geç.
İsmail.
Evet. Kendisinin öldüğüne dair bir rivayet çıktı hastalığından sonra.
Çaycı Hüseyin değil mi o ya?
Evet, o Çaycı Hüseyin
Yok, o değil.
Her sene
ya.
O her sene ölüyor, diriliyor zaten.
ölüyor o adam. Her sene. Yine ölmüş.
Bunu ölmediğini göstermek için bir video paylaştı TikTok'ta. Viral oldu.
Abi bir insan ölmediyse öldüğüne dair niye haber çıkar ya?
Aa, inanmıyorum. Fıs Fıs İsmail burada yaşıyor. Evet uşaklar, yaşıyorum.
Bitir artık.
Neden bitmiyor?
Bence orada durduramadı, doğaçlama yapmaya çalıştı.
<laughs>
Abi vallahi adam hiç hiç yaşlanmamış. Filtre zannettim ben ilk thumbnail'dan.
Nasıl yani?
Filtre var zannettim adamda.
Yok abi. Ama evet, gerçekten yaşlanmamış.
Canlılık filtresi var gibi yani.
Evet.
Hem hiç yaşlanmamış hem de ölmeyi bir kenara bırak.
Diri.
Sanki gençleşmiş gibi yani adam.
Turizm Bakanlığı'nın İstanbul tanıtımı için hazırladığı bir video var.
Çok güzel bir video.
Heh.
Bayıldım.
Heh. Bir izleyelim sonra yorumlayalım.
Keşke gerçek olsa.
<laughs> Heh. Tamam işte sıkıntı orada.
Ha, aynen böyleyiz aynen.
O pembe takım elbiseli çocuğu sen niye pembe giydin vaa diye İstanbul'un orta yerinde dövecek bir sürü yer tanıyorum. Bir sürü insan tanıyorum.
Keşke şu an herkes bu kadar güler yüzlü ve neşeli olsa. Değil mi?
Evet.
Böyle İstanbul'u böyle görünce ne kadar zengin ve ne kadar güzel ama işte dışı böyle, içi böyle <laughs> değil yani.
Böyle şey gibi. İstanbul'da yabancı bir film çekilmiş gibi.
Videoda Türk yok gibi değil mi abi? Bir de öyle bir şey var mesela. Ben dedim ki acaba dedim hani artık hep hani Covid döneminde de sürekli olarak biliyorsunuz ki şey oldu ya, full turistler geliyor, turistler geziyor ama hani biz evde oturuyoruz falan. Dedim acaba önden mi böyle çekildi?
Yani en iyi şekilde göstermeye çalıştığın zaman böyle görünüyor. Keşke böyle olsa.
Su sofrası kurulmuş tabii ki de.
Bu neşe, mutluluk, huzur izlediğimde şey hissediyorum kendimi yani hani böyle değil şu an hani anladın mı?
İnsanlar bu kadar mutlu değil diye.
Evet, insan bu kadar mutlu, huzurlu ve rahat Rahat değil gibi hissediyorum.
Evet.
Ama onun dışındaki görüntüler, çekimler, çekilen yerler falan hoş.
Evet.
Benim hoşuma gitti. Video güzel bir video yani.
Tabii ki de su sofrası.
Ya bu büyük olasılıkla bir abimizin hayal gücü. Ve böyle bir yer değil Türkiye.
Balık ekmek yemiyor musun Türkiye'de?
İstanbul böyle bir yer değil abi.
Nasıl değil ya?
Değil abi. İnsanı bu kadar artık yani neşeli değil. Mutlu değil.
Oh.
Değil kardeşim.
Vallahi ben mutlu oldum bunu izlediğime.
Evet.
En azından hani hayallerim ya gerçekten çok uzak olsa bile böyle bir Türkiye hayalini canlı canlı görmeye yani.
Evet.
Evet, hakikaten öyle.
Abi gerçekten mutlu olma ihtiyacımız var ya.
Özlemişiz.
Bilmiyorum, hiç olmayacakmışız gibi.
Ben mutlu olmayı da çok hak ettiğimizi düşünüyorum ya bu arada. Yani bir şey söyleyeyim mi? Şu anda sıkıntılı şeylerden bir tanesi de şu. Yani herkes hani şöyle düşünüyor. En azından belli bir gelir seviyesine ulaşınca çok mutlu olacağım gibiyse de yok mesela yani. Öyle de mutlu olamıyorsun. Yani hiçbir şekilde olamıyorsun. Bakalım.
Gibi gelmeye başlıyor bazen insana yani.
Çünkü zaman geçtikçe daha işler daha kötüye gidiyor yani hakikaten bakma. Daha herkes sinirli, üzgün.
Evet. Ama hiçbir zaman umudu kaybetmemek lazım.
Aşırı beğendim tanıtım videosunu.
Evet.
Ben hiç Türkiye'yi, İstanbul'u bilmeyen İskandinav bir turist olsam, ah bu neymiş ya? Dünyada böyle bir yer mi varmış derim.
Bir gidelim görelim.
Ama <laughs> geldiğimde bunları göremeyince de bunlar da ne yalancıymış derim.
Evet.
Niye tepki çekmiş? Ne açıdan?
Abi tepki çekmesinin de biz böyle yaşamıyoruz
Ya niye mi?
Ha, evet.
İstanbul'da diye.
Evet. <laughs> Evet.
Hani herkes mutsuz, bir sürü mülteci
Ya hayır, bir de şimdi videoda mesela görüyorsun, tamam mı? Yani böyle işte kadınlar gülümsüyor, ediyor falan filan, böyle çok büyük bir rahatlıkla işte böyle yürüyorlar, ediyorlar falan filan. Hey işte olsun falan diye takılıyorlar. Yani reklamda oynayan arkadaşa pembe böyle komple pes pembe bir takım elbise giydirmişsiniz zaten. Mesela ben görsem ben hiçbir şey demem ama dediğim gibi pek çok semtinde, mesela pek çok semtinde vay sen niye pembe takım elbiseyle yürüyorsun lan falan diye böyle üstüne yürüyecek çok fazla insan var yani.
sorunumuz var.
<laughs> Tamam da yani tanıtım videosu için mültecilerim çeksinler ya.
Hani
Tabii ki de mülteciyi göstermeyecekler. Tabii ki de mutsuz insanlar göstermeyecekler.
Yani.
Reklam sonuçta bu. Gerçeği yansıtacak hali yok.
Hı.
Ama bu da çok abartı olmuş.
Ama işte hayır, tam tersine gerçeği yansıtmak lazım.
Dediğim gibi bu artık bir hayal gücü.
Buna değinmeden bitiremezdik. Ülkenin dört bir yanında yangınlar başladı.
Evet abi.
İşte Marmaris'te çok fazla var, Bodrum'da çok fazla var, en son Isparta'da çıktı vesaire vesaire, say say bitmiyor.
Evet Allah'ım.
Cayır cayır yanıyoruz, hiçbir şekilde söndürülemiyor. Onunla ilgili viral olmuş 3 videomuz var. Önce onu izleyeceğiz, sonra üzerinde birazcık konuşacağız.
Ya şu hale bak abi ya.
Abi bildiğin cehennem ya.
Evet.
Bildiğin cehennem ya.
Gerçekten öyle.
Ya film sahnesi gibi ya.
Ne kadar büyük bir kayıp. Ya abi bunlara asıl çok üzüldüm ben işte.
Ay işte.
Onlar ne yapacağını da bilmiyor, nereye gideceğini de bilmiyor. Yani birçok köylü de
Telef oluyorlar.
Yardım et, yardım et. Ölürse bunu izleyin. Gel, gel gitme ne olursunuz gelin. Gel, gel, gel. Gel.
Allah yardımcısı olsun herkesin gerçekten.
Ay.
Şimdi son durumumuz bu. Evlerimiz, arabalarımız, kalan hayvanlarımız bunlar. İşin kötü tarafı.
Aa yok, mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün değil. Çünkü bir de bu videoyu da biliyorum. Mümkün değil. Bir daha izleyemeyeceğim zaten, bir daha hiç izleyemiyorum.